Merhabalar, Atölyeme hoş geldiniz. Bu videoda Bosch Professional su terazilerini inceleyeceğiz.
Gördüğünüz bu ince profilli yüz yirmi santimlik su terazisinin altmış santimliği mevcut. Gördüğünüz kalın profilli altmış santimetre uzunluğundaki bu su terazisinin de yüz yirmi santimliği mevcut. Ve gördüğünüz bu yirmi beş santimetre bu tek boy olarak üretilmiş, alet çantasının içerisinde rahat taşımanız için dizayn edilmiş bir su terazisi. Bunun ekstra bir özelliği var. Manyetik tutucuya sahip. Bu sayede metal yüzeylerde çok daha rahat kullanım sağlıyor. Hepsinin başında ve sonunda darbeye dayanıklı plastik kapak var. Şişe tipi şekilde koniklendirilmiş ve sıfır nokta beş milimetre hassasiyetinde kolay okunabilir mercekleri burada bulunuyor. Çift görüşlü mercek mevcut. Bu şu işe yarıyor. Diyelim ki bir raf monte ediyorsunuz. Bu öndeki su terazisinden rafın sola sağa eğimine bakarken yine önden bakarak rafın ön arkaya eğimini de buradan çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz.